Herkese merhaba, ben Nihan Yönel. Bugün sizlerle birlikte güçlendirici bir yoga akışı yapacağız. Başlangıç ve orta seviye için uygun bir akış olacak. Pozların varyasyonlarını başlangıç ve orta seviye için gösteriyor olacağım. Asana pratiğinde bizi ileriye taşıyacak şeylerden en önemlisi güç ve aynı zamanda esneklik. Bugün sizlerle birlikte biraz daha güç üzerine çalışıyor olacağız. Şimdi matımızın başına yerleşelim. Bacaklarımın arası hafifçe açık. Kollarımı çevirdim, avuçlar karşıyı gösteriyor. Tadasana dağ duruşundayız. Derin bir nefes al. Uzunca bırak burundan yine. Derin bir nefes alırken kollarını bu kez yukarıya uzattın. Nefesini verirken bacaklarına doğru katlan. Uttanasana. İhtiyacın varsa burada dizlerini bükebilirsin eğer sırtın çok yuvarlanıyorsa. Yarı yol açıldın, eller yerde veya dizlerin altında Ardha Uttanasana aldın nefesi. Ve verirken yeniden katlandık. Uttanasana. Aldığım nefesle yeniden yükseldin yukarıya doğru. Kalçayı hafifçe öne doğru ittir, nefesi verirken geriye doğru bükül. Al nefesini merkezine doğru gel. Ve verirken katlan Uttanasana. Dizlerini hafifçe bükebilirsin. Ellerin yere tam yerleşsin. Avuçlar yerde. Gönderdim bacaklarımı aşağı bakan köpeğe. Derin bir nefes alarak sağ bacağını havaya kaldırdın. Nefesini verirken sağ dizi büktün, sağ dirseğine doğru taşıdın. Değdirmek zorunda değilsin. Hafif geride de kalabilir ama olabildiğince dizini yukarıda tutmaya çalış. Al nefes, uzat sağ bacağını yukarıya, aşağı bakan köpek. Ver nefes, diz dirsek buluşsun. Karın sıkı ve güçlü. Bakışların iki elin arasında. Al nefes. Kaldır bacağını yeniden. Ver nefes, sağ diz ve dirsek buluşsun. Sağ bacağını geriye doğru uzat solun yanına. Plank. Eğer yapabiliyorsan dizlerini hiç yere koymadan iniyorsun chaturanga'ya. Öne doğru yerleştim. Dirsek ve el bileği aynı hizada, zorlandıysan dizlerini yere koy. Ve ittir kendini buradan kobraya. Ayaklarını taktın. Ver nefesini. Aşağı bakan köpek.
Derin bir nefes aldın. Sol bacağını kaldır bu kez. Nefesini verirken sol diz, sol dirsekle buluştu. Temas etmiyor olabilir, önemli değil. Amacım zaten bacağımı olabildiğince yukarıda taşımak. Al nefes, gönder bacağı yukarıya. Ver nefes, sol diz, sol dirsek buluşsun. Al nefes, yüksel. Sol bacağın havada. Son kez geldik. Verdin nefesi. Sol diz, sol dirsek buluştu. Ve yeniden sol bacağını geriye gönderdin. Önce plank pozuna geldik. Ardından dirseklerimi büktüm. Ve chaturanga, zorlananlar dizlerini yere koydular. Al nefes kobra. Ver nefes çocuk pozu. Alnın matına, kalçan da topuklara yerleşsin. Burundan derin nefesler al ver. İyice dinlendir kendini burada. Ve aldığın nefesle başını kaldırdın. Dört ayağa doğru taşıdın bedenini. Eklemlerini hizaladın. Şimdi bileklerimizi burada birazcık ısıtacağız. Ve bunu bir nefesle birlikte yapacağım. Saat yönüne doğru dönüyorum. Ağırlığımı iyice öne doğru aldım. Bedenin ağırlığı ellerine doğru geldi. Ve geriye doğru geldim. Burada öndeyken nefesimi alıyorum. Arkaya doğru dönerken nefesi verdim. Öndeyken al. Arkadayken ver. Öndeyken aldın. Arkadayken verdin. Öndeyken aldın. Ağırlığın ellerine doğru gelsin. Arkadayken nefesi boşalt. Son bir tur. Öndeyken nefesini aldın. Arkadayken verdin. Şimdi saat yönünün tersine doğru dönüyorum. Aynı şekilde nefesim öndeyken aldım. Ağırlığın ellerine doğru geliyor. Arkadayken verdim. Nefeslerinle birlikte hareket et. Alırken öndeki daireyi çiziyoruz. Verirken arkayı. Aldın nefes. Öndesin. Verdin nefesi. Arkaya doğru gel.
Son iki. Al nefes. Ve ver. Al nefes. Ve nefesi verdim. Nötral pozisyona yerleştim. Şimdi ellerim ve dizlerin üzerinde kalmaya devam ediyoruz. İki avucumu aynı anda yerden kaldırmayı deniyorum. Eğer iki avucun aynı anda yerden kalkmıyorsa tek tek kaldırmayı deneyebilirsin. İleride yapacağın pozlar için de el bileklerinin güçlü olması çok önemli. O yüzden el bileklerini güçlendirmeyi amaçlıyoruz bunu yaparken. İki elini aynı anda kaldırmaya çalış yerden. Fakat bunu yaparken şuna dikkat et. Eğer ağırlığını arkada bırakırsan o zaman ellerin zaten çok rahat bir şekilde kalkabilir. Çünkü ellerinde ağırlık yok. O yüzden bedenin ağırlığı ellerinde olsun. Buna dikkat et. Arkaya doğru götürme kendini. Devam ediyorum. Birkaç tekrar daha yapacağım. Kaldır. Hatta rahatsan parmaklarını bile hafifçe yerden kesebilirsin. Parmaklarının üstünde kalabilirsin. İndim. Son iki tekrar. Yavaş yavaş kaldırdım avucumu. Mümkünse parmakları. Son tekrar. Yavaşça kaldırdım. Kaldırdım. Ve indirdim. Tekrar ayaklarımı taktım matıma. Kaldırdım dizlerimi yerden. Bakışların ellerin arasında. Sağ bacağını geriye uzat. Ve yeniden çektin. Sol bacağını geriye uzat. Ve yeniden çektin. Devam ediyorum. Zor geldiyse lütfen dizlerini yere koy ve devam et. Sağ bacağını geriye uzat. Ve tekrar öne doğru çektin. Sol bacağını geriye uzat. Ve tekrar dört ayağa doğru gel. Son tekrarı yapıyoruz. Sağ bacağını geriye uzattın. Eğer dizlerini yerden ayırdıysan dizin yere çok yakın, çok fazla yukarı kaldırma. Çektin ve sol bacağını geriye doğru uzat. Ve çektin. Kaldırdın kalçayı, aşağı bakan köpekteyiz. Aşağı bakan köpekteyken göğsünü yere doğru yakınlaştırıyorsun. Göğsünü iki kolun arasından yere doğru yakınlaşıyor. Bunu yaparken kalçayı sağa ve sola yavaş yavaş hareket ettir.
Ve merkezinde sabitlen. Gördüğün gibi aşağı bakan köpek yaparken bile aslında bileklerimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Şimdi öne doğru yürüyorum. Kakasana ve Bakasana pozunun hazırlığını yapacağım. Bunun için ellerimi yerleştirdim. Parmaklarım karşıyı gösteriyor ve kalçamı yukarıya doğru kaldırdım. Dizlerim kolumun üst kısmıyla temas etti. Burada bakışlarımı ileriye doğru aldım. Göğsün pozisyonuna dikkat et. Şu anda geride. Parmak ucuma doğru kalkarken göğsümü de ileriye doğru taşıyorum. Ağırlığım iyice ellerime gelmiş oldu burada. Ve yeniden geri dönüyoruz. Tekrar ileriye doğru uzadın. Ağırlık ellerine geldi ve geriye doğru çektin kendini. Biraz daha güçlü olsun dersen yine ileriye doğru uzadın. Bacağın birini kaldırmayı dene. Bu kadarı senin için yeterliyse ayaklarını kaldırmayabilirsin. Ve geldik geriye. Son iki. Haydi uzadım ileriye doğru. Bacağın birini kaldırmayı deneyebilirsin. Ayaklarını yerde tutabilirsin. Gel geriye. Son kez gittim. Ve geldim geriye. Yeniden gönder bacaklarını geriye. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Nefeslerin burundan ve uzun. Olabildiğince kendini dinlendir. Dizlerini yere koydum. Şimdi kalçayı yerleştirdim topukların üzerine. Burada yine rahat etmiyorsan kalça altına bir yastık, bir yükselti yerleştirebilirsin. Burada elimin üstünü yere koyuyorum. Parmaklar dizlerini göstersin. Az önce yaptığın hareketin tam tersini yaparak aslında şu anda el bileğini rahatlatıyorsun. Biliyorum, bilekleriniz biraz yoruldu. Bu pozla birlikte dinleniyoruz.
Yavaşça pozdan çıktım. Ellerini açıp kapatabilirsin. Biraz daha rahatlamak için. Şimdi yeniden dönüyoruz çalışmaya. Ve geldim. Dört ayaktayız. Ardından plank pozuna doğru yerleşiyorum. Yine bacakların arasını birazcık açık tutabilirsin kolaylaşması için. Plank pozundayken sol kolunu yukarıya doğru kaldırdın. Burada omuz ve el bileğimin aynı hizaya yerleşmesine dikkat ediyorum. Eğer zorlanıyorsan dizlerini yere yerleştirebilirsin. Kalçayı yukarıda tutmaya devam et. Rahatsan plank pozisyonunda kaldın. Ve hala rahatsan belki de sol bacağını bile kaldırabilirsin. Şu an senin için hangisi uygunsa onu uygulayabilirsin. Yavaşça sol elini yere indir ve sağ kolunu kaldır havaya. Yine eklem hizalanmalarına dikkat et. Zorlandıysan dizlerini yere koydun, rahatsan burada kaldın veya bacağını yukarıya kaldırdın. Nasıl uygunsa senin için. Dengeni bulabiliyorsan bakışlarını yukarıdaki eline alabilirsin aynı zamanda. Ve merkezine doğru döndün. Şimdi burada yine plank pozisyonundayım. Sağ bacağımı hafifçe yerden kestim. Zorlanıyorsan dizini yere koy. Rahatsan dizin havada kalsın. Bacağını değiştir. Sağ bacağın yere yerleşti. Sol bacağını kaldırdın. Sol ayağımı da yerleştirdim. Yine dizlerini yere koy ve çocuk pozuna doğru yerleşip dinlenelim. Nefeslerin burundan ve uzun. Dilersen kollarını bu kez arkaya doğru da alabilirsin. Ya da önde tutabilirsin, nasıl rahatsan.
Al nefesini, çek bedenini kobraya doğru. Ayaklarını matına tak. Ver nefesi, aşağı bakan köpek. Bakışlarını ellerine doğru aldın. Sumo'ya doğru gideceğim. Kocaman açacağız bacaklarımızı. Matımızın dışına kadar çıkacak. Sağ bacağını attın. Sol bacağını attın. Ve yumruklarını yere koy. Ağırlığım kalçada, bacaklarda değil, dizlerim önde değil. Yine burada dikkat et. Dizler sağa sola açılmasın, parmak ucunu takip etsin. Ve burada ellerime yük vermiyorum. Zaten yük verirsem şöyle bir görüntü olacak. Ağırlığım kalçamda. Ellerim yere sadece temas ediyor. Güçlü bir duruş. Kal burada, dayan, güçlü. Al bir nefes. Uzunca bırak. Haydi bir nefes daha yapabilirsin. Ve bıraktım. Ellerini yere bas, dizlerini gerdir. Al nefes, karşıya bak. Ver nefes, katlan bacaklarına doğru. Yeniden al nefesini, kaldır başını, sumoya yerleşiyoruz. Kalçaya doğru aldım ağırlığımı ve yerleştim. Sumo. Al derin nefes. Ve ver. Al nefes. Boşalt nefesi. Son nefes. Ve yeniden dizlerini gerdirdin. Bacaklarına doğru sarıl. Ellerin yere yerleşmiyor olabilir, bileklerine gelmiyor olabilir. Önemli değil, biraz daha yukarıda kalabilirsin. Şu anda bedenin ne kadar izin veriyorsa o şekilde yerleştin. Haydi son kez gidiyoruz. Sumoya yerleştin. Ağırlığını aldın, kalçana doğru al nefesi. Ve boşalt. Al nefes. Boşalt nefesi. Son nefes.
Ellerini yere bas. Kalçanı kaldır. Gönder bacaklarını aşağı bakan köpeğe. Şimdi aşağı bakan köpekte pedalladım. Bir sağ bir sol parmak ucundayım. Göğsünü yere basmaya devam ediyorsun. Ve dizlerini yere koy. Aldın ayaklarını öne. Son bir güçlü pozumuz var. Ardından rahatlayacağız. Şimdi bot duruşuna doğru gideceğim. Kürek kemiklerin birbirine yakın, sırtın dik. Kollarını ileriye doğru uzattın. Bacakların bükülü. Eğer rahatsan bacaklarını gergin tutabilirsin. Rahat değilsen dizlerin bükülü kalsın. Sırtını arkaya doğru bırakma ve güçlü bir şekilde kalmaya devam et burada. Yavaş ayaklarını yere yerleştirdin. Uza yukarıya doğru. Ve katlan bacaklarını. Al nefes, açıl, kaldır başını. Yeniden yerleş bot duruşuna. Rahatsan bacakların gergin durabilir. Rahat değilsen dizlerin bükülü kalsın. Ve yavaşça bıraktım. Ayak tabanlarımız yerde, sırt üstü yerleşiyoruz matımıza şimdi. Kolların yerde kalsın. Yavaş yavaş kalçanı yukarıya doğru kaldır. Nefesi verirken omur omur indir. Bel boşluğunu açmadan karın kasları aktif bir şekilde çalışsın ve bu görüntü olmasın. Bu boşluğu kapatıyorum. Karın kaslarımızı sıkarak. Ve yine kalçadan başlıyorum, kuyruk sokumu kemiğinden. Yavaş yavaş yukarıya doğru kaldırdım kalçamı.
Yine omur omur indirdin, ver nefesini. Nefes alırken son kez omur omur yüksel. Ve nefesini verirken inme. Sol bacağını ileriye doğru uzat. Sağ dizini gerdir ve kendine doğru çek. Burada kalçam tavanı gösteriyor. Yan tarafa doğru açılmasın. O artık başka bir poz olur. Kalçan yukarıyı göstersin ve bacağını nereden tutabiliyorsan oradan kendine doğru çek. Ayağından tutabilirsin. Bacaktan tutabilirsin. Yavaşça bacağını bıraktın. Bu kez sol bacağımı kaldırıyorum yukarıya doğru. Yine senin için neresi uygunsa oradan yakaladın bacağını ve kendine doğru çekiyorsun. Yavaşça sol bacağını da bıraktın. Şimdi ayak tabanlarını birleştir burada. Topukları iyice kasıklara doğru yakınlaştır. Ve bırak burada bedenin gevşesin. Bacakların çok yukarıda kalıyorsa yine burada altına yastık koyabilirsin biraz daha rahatlatmak için. Rahatsan iki yana dökülsün bacaklar. Sen de yavaş yavaş gevşemeye başla. Ellerden destek alarak yavaş yavaş bacaklarını kapattın. Bacaklarını ileriye doğru uzat. Şavasana için yerleşiyoruz. Bacakların arası hafifçe açık. Kollar bedenin yanında. Avuçlarını yukarıya doğru çevirdin.
Baştan ayağa tüm kasların gevşesin. Senin için mümkünse gözlerini kapat. Yaptığın bu güçlü pratik için kendine teşekkür et. Ve şimdi kasların biraz dinlenmesine izin ver. Belki çok yoğun bir gündü senin için, belki de çok sakin. Ama yine de zihninden birçok düşünce geçtiğine eminim. Şimdi zihnini sakinleştir. Biraz sessizleştir. Biraz dinlenmek senin de hakkın. Hem zihnen hem bedenen. Burundan derin bir nefes al. Nefesi uzunca bıraktın. Yeniden al derin nefes. Nefesi uzunca bırak. Tekrar al ve verdin. Gözlerini açmadan başını yavaş yavaş sağa ve sola çevir. Ayakları ve elleri fark et. Yavaş yavaş hareket etmeye başlasınlar.
Dizlerini göğsüne doğru çektin. Sarıl dizlerini. Burada da sırtını hafifçe şişirip sağa sola sallanabilirsin. Veya dilersen sabit kalabilirsin. Nasıl daha iyi hissediyorsan kendini. Yavaşça sağ tarafına doğru dön ve ellerden aldığın destekle oturuşa yerleştin. Gözlerini kapalı tutmaya devam et. Omurgan dik olsun. Dikkatin nefesinde kalsın. Elleri kalbin önünde birleştir. Başını ellerine doğru düşür ve pratiğini tamamla. Namaste. Bu pratikte bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Benim için çok keyifliydi. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Güçlenmeye ihtiyacınız olduğunda tekrar tekrar bu pratiği uygulayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.